Araç muayene periyodları. Araç muayenesinin yapılmasına engel herhangi bir husus tespit edildiğinde muayene işlemi yapılmaz. Hususi, resmi otomobiller İlk üç yaş ve sonrası her iki yılda bir muayene edilmelidir. M B G sınıfındaki hususi ya da resmi arazi taşıtları da bu grupta yer alır. Lastik tekerlekli traktör, ilk üç yaş ve sonrası her üç yılda bir muayene edilmelidir. Diğer motorlu araçlar, ilk bir yaş ve sonrası yılda bir muayene edilmelidir. Taksi, kamyon, otobüs ve B. Ticari araçlar ile yukarıdaki araç sınıflarına girmeyen diğer araçlar bu gruba dahildir. iki veya üç tekerlekli araçlar, L kategori motosiklet ve motorlu bisikletler. İlk üç yaş ve sonrası her iki yılda bir muayene edilmelidir. Römorklar ve yarı römorklar, İlk bir yaş ve sonrası yılda bir muayene edilmelidir. Otomobil, kamyonet, kamyon ve çekiciler gibi herhangi bir motorlu araç ile çekilen tüm römorklar bu gruba dahildir. Abone olup beğeni butonuna basarak bize destek olabilirsiniz. Teşekkürler.